Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız babacığım?
Takım çalışması oynayacağız.
Evet.
Başlayalım. Hadi o zaman dinozor oynayalım. Hadi bakalım.
Bas baba. Sen bas sen.
Hadi bastım, geç bakalım.
Dur geçiyorum.
Aa, ben geçemedim.
Açarım tabii ki de. Niye açmayayım?
Geliyorum. Teşekkür ederim babacığım.
Onu açmayacağım. <laughs>
Hayır, ona da açalım.
Tamam açıyorum.
Geçin bakalım beraber.
Açtım. Dur baba ben de geçeyim.
Geç bakalım. Ay, unuttum ya.
Ay. Evet geldim baba.
Hadi geç bakalım.
Sakın bırakma.
Tamam, bırakmayacağım.
Tamam. Diğerini de aç baba.
Ay, bana açman lazım. Ha, önce ben sana mı açacağım? Hadi koş bakalım.
Geldim. Açtım baba kırmızıyı.
Tamam. Geliyorum. Sen de bana şimdi sarıyı aç babacığım.
Açayım mı?
Evet.
Açtım.
Tamam.
Çıktın.
Şimdi yeşili açın. Hadi koş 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 koş.
Koş koş. Koş koş koş.
Ben bunu almak istiyorum. Bu ne?
Ben de almak istiyorum. Bu ne?
Gel sen de bas. Ne oluyor? Kafamda bir şeyler patladı babacığım.
Benim de.
Merak ettim, bitti zaten.
Baba ben bitirdim.
Aldık galiba. Şimdi hangisini oynayalım babacığım?
Onun...
Bence hemen bir yanındaki tuvalet adam oynayalım.
Evet.
Hadi tuvalet adama girelim.
Hadi gel.
Gel bakalım.
Basalım baba.
İkimiz de basıp koşacağız. Koş.
Koş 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 koş.
Koş, sürenin yetişmesi lazım baba.
Kaç saniye kaldı?
Kaç saniye kaldı? Çünkü geçtik zaten. Onu hallettik babacığım.
Hadi baba. Bas sen. Ay öldüm.
Bastım. Aa, öldün. Evet, gördüm. Ben de ölmem gerekiyor galiba.
Teşekkür ederim babacığım.
Bir şey değil babacığım. Zaten ben senin için oynuyorum.
Ben buna basayım, sen ona bas.
Birlikte oynuyoruz ya. Hadi koş bakalım. Bu oyun ne oyunu babacığım? Takım çalışması.
Evet.
Biz seninle şu an takım çalışması yapıyoruz. Sana kırmızıyı açıyorum.
Bas baba.
Sonra moru açacağım. Şimdi de moru açtım.
Mor aç.
Evet, açtım babacığım.
Dur. Şimdi sana kırmızıyı açtım.
Şimdi sen bana kırmızıyı aç. Teşekkür ederim. Şimdi sen bana moru aç.
Açtım.
Geldim ben de. Evet, hadi gidip şunu alalım.
Evet. Ben de geliyorum.
Koş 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 koş.
Hop.
Hop, aldık onu da, geri dönüyoruz hemen.
Tuvalet kafa çıktı baba.
Ay, tuvalet kafa mı çıktı?
Evet. Evet. Bunun adı neydi?
Mavi canavar diyor.
Bu karakterin adı neydi ya?
Hangisinin bakayım? Ne yapacağız?
Ben bundan oluyorum.
Burada renk seçmemiz lazım. Tamam, ben de öbür rengi oldum babacığım.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Ay, beni aşağı düşürdün ya. Bana çarptın, beni öldürdün babacığım ya.
Birisi de beni öldürdü.
Aa, çarpınca ölüyoruz işte. Şimdi sen sarısın, karşıya geçebilirsin.
Tamam geçiyorum.
Bir kişi daha diyor. Benim sarı olmam lazım. Yok. Koş çabuk koş babacığım. Koş hemen koş.
Abo beni bekle.
Koş hemen koş. Çabuk koşman gerekiyor. 3, 2, 1 yetiştin, aferin sana. Çık bakalım, bana merdiveni aç.
Dur açayım hemen çıkıp.
Kapatayım merdiveni şimdi.
Çıktım, kapat. Açtım.
Aferin. Geliyorum, geldim. Şimdi ne yapacağız?
İşte ben burada olmuştum.
Kayalım. Oley.
Bunun da saniyesi varmış.
Hoppala. Ben basacağım, sen geçeceksin. Hadi geç bakalım.
He. Hop.
Çok kolay geçtin ha.
Burada bir kişi daha olması lazım.
Aa, süresi var bunun şu an. Geldim.
Bas baba buna.
Bastım.
Geç.
Koş. Süresi var. Burada ne yapacak?
Evet.
Bizi ışınlayacak mı?
Evet. Aa, zıplayacağız mı ki?
Vay, zıpla gel bakalım.
Hop.
Yumurtamızı alalım.
Yumurtamızı alalım.
Aa, bana da şu rainbow'u verdi babacığım.
Evet.
Rengarenk oluyor ya. Şimdi mor canavarın olduğu yere geldik. Hadi oraya geçelim babacığım. 4.
Bunun adı neydi ya?
bölümde mor var.
Bir üstüme.
Ben mi çıkayım?
Sen çık. Ben çıkayım ya da.
Tamam hadi çık. Zıpla, zıpla.
İlk kim çıkarsa.
Zıpla, zıpla, zıpla. Zıplattım seni. Ben de geldim.
Bas babam.
Bastım, hadi merdivenden geç bakalım.
Geçiyorum.
Aşağı düşebilirsin, dikkat et.
Ay. Düşeceğim.
Hayır, düşme.
Atladım. <laughs> Şaka yaptım.
<laughs> Kandırdın beni ya, ben de düşeceğim sandım.
Bastım. Ha. Baba sen şeye git, şeye.
Bas düğmeye. Heh. Neye, yeşile mi gideyim?
Evet. Hayır, mavi var, mavi.
Bastım. Ha, burayı açacaksın.
Evet.
Tamam, aç bakalım. Ben de göremedim ya burayı. Sen iyi gördün ha.
Yüksekteyim ya.
Evet, aç sarıya bakalım.
Açtım.
Oley, geçiyorum.
Ben nasıl?
Şimdi ben de sana burayı açacağım galiba.
Evet.
Kayarak mı geliyorsun? Yok, koşarak geliyorsun. Bırakayım mı? Bırakayım mı? Hadi geçelim. 4 saniye. Şimdi yumurtamızı da alalım buradan. Moru da kazandık babacığım.
Evet. Aa, yengeç varmış. Ben yanlış söylemişim.
Evet, sırada yengeç var. Yengeci de bitirelim seninle.
Ben buna basayım.
Bas bakalım. Ben de geçeyim sana, oradan kapıyı açayım. 1, 2, 3.
Dur.
Bastım babacığım. Bu takım çalışması oyunu çok güzelmiş ya.
Evet. Hadi bas.
Geçtin mi şu an?
Evet.
O zaman sonrakini açıyorum.
Bir daha bas.
Şimdi buradan geçersem düşmez misin?
Doğru.
Düşüyor mu? Yo, süre koyuyor.
Düşmüyorum.
Tamam. Geç hadi bakalım.
Bir tane daha bas.
Güzel. Şimdi sen bana aç. Oo, çok iyi. Ben de sana açtım. Hadi kapıdan geç babacığım.
Geçtim.
Tamam, güzel. İyi ilerliyoruz. Bastın mı? Koş. Süresi var babacığım, koş.
Sen benimkine bastın. Ben de seninkine galiba.
Evet, birbirimizin kapısını açtık. Bunu da kazandık.
Bunu oynayalım. Bu çok güzel.
Kamera adam, onu mu oynayalım?
Sarıya bastım baba, geç.
Bas bakalım. Ben geçeyim, sana basayım hemen. Gel buraya baboş. Hadi hemen yeşile basalım. Aa, burada bir sürü tuş var. Şimdi ne oldu? Ben de sana öbürünü açtım. 4 saniyemiz var. Çabuk olman gerekiyor babacığım.
Baba çabuk.
Koş hemen süreye göre. Hemen atlayalım babacığım. Hop. Atla babacığım. Ben de atladım. Güzel bir takım çalışması yaptık seninle. Güzel. Burayı iyi geçtik babacığım. Şimdi burayı da geçelim.
Baba burada da zıpla.
Tamam. Sıfırladım baba. Aa, kırmızıya değerse de ölüyor. Gördün mü? Sen götürmeyi dene önce.
Ben iyi götürürüm.
Oo, bayağı iyi yapıyorsun ha babacığım. Sen gayet iyi öğrenmişsin ha.
Ben iyi yaparım.
Bravo. Çok iyi yaptın babacığım. Aferin sana. Vay. Bravo babacığım. Seni tebrik ediyorum. Çok güzel oynadın.
Şimdi bunu git baba. Ya ne yaptın?
Evet, üstüne <laughs> takla attırdık. Tam tur döndü ya.
Gel baba çabuk.
Hadi geçelim. Kapıyı açmamız gerekiyor. İkimiz de aynı anda basmalıyız. Koş. Şimdi yumurtamızı da alıp oyunu bitirelim.
Yumurtamızı alalım.
Bu bölümü de böyle birlikte bitirmiş olduk. Evet. Bu da bitti.
Ben kamera adama girdim baba.
Ben de geldim babacığım. Zıpladım. Kırmızı ve mavi oynuyoruz zaten babacığım.
Zıpladım.
Tam da rengimizde olduk.
Zıpladım. Zıpladım. Aa, öldüm.
Galiba beni düşürdün babacığım.
Ben de seni düşürdüm.
Evet.
Sen beni düşürdün, ben de seni.
Kırmızı, kırmızı ve mavi olduk.
Oo, birbirimizi düşürüyorduk şimdi de.
Evet, ay az kalsın atlayacaktım. Yine de zıplamam lazım üzerinden babacığım. Bir adım daha git, güzel. Hop, güzel.
Şimdi sen.
Gördün mü? Yürümediğin için oluyor. Bekle orada. Benim gibi böyle yürüyüp atlayacaksın işte.
Şimdi sen.
Tamam, bekliyorum burada.
Koş atla. Evet, uzun bir maraton koşusundan sonra atlıyor. Sıra bende. Hop, başardım. Gel bakalım, burayı da geçelim. Koş babacığım koş. Koş baba.
Geçtim.
Ben de geçtim. Hadi yumurtamızı alalım.
Yumurtamızı alalım.
Ten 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 ten.
Bitirdik. Birinci bölümün sonuna geldik. Ne yapmayı unutmasınlar babacığım?
Like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.